Evet, ben düdük çalınca heykel oluyoruz, tamam mı? Kıpırdamasın heykeller.
Öğretmenim sen yere
Ay, konuşan heykel mi olurmuş yahu? Ee, bacaklarınızı o kadar açmanıza gerek yok.
Düşene çok öndeyim.
Evet. Bıraktım kollarımı Batuhan.
Düşme.
Düşme, haydi bakalım.
Kukla.
Çek omuzları.
Kukla.
Bırak. Çek. Haydi Açelya. Bırak. Çek. Koş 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 koş. Haydi Barış. Aferin sana. Heykel oluyoruz. Hop. Heykeller gülmez ki, hatta hiç kıpırdamaz ki. Değil mi? Haydi bakalım.
Kocaman kocaman daireler.
Hop tuttum. Eller bende. Çıkardım göbeği. Sakladım göbeği. Sola gittim. Sağa gittim. Çıkardım göbeği. Sakladım göbeği. Sola. Sağa. Şimdi çevir bakalım kocaman göbekleri. Çevir.
Öğretmenim.
Başla İrem. Çift bacak hop. Çift bacak hop. Hop. Hemen getir bakalım topu.
Bravo.
Parmaklarla. Evet. Bravo İrem. Aferin, doğru. Evet. Burada hızlı getirmek önemli değil. Önemli olan parmaklarla yapmak, tamam mı? Aferin sana.
Yavaşça.
Yani çünkü siz daha küçüksünüz. Hop, aferin. Bravo Açelya. Süper. Parmaklarını getir bana. Aferin. Yuvarla yuvarla yuvarla.
Acele de çok yavaşmış.
Hayır. Çok güzel. Bravo sana.
Bir de.
Hoppa.